Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ane a'da'ahum. Bismillahirrahmanirrahim. Bakara suresine devam ediyoruz. iki yüz elli altı ve elli yedinci ayetler, yine Ayet-el Kürsi'nin devamı. Ayet-el Kürsi elli beş, elli altı, elli yedinci ayetler oluyor. La ikraha fid-din kad tebeyyene rüştü minel gâyyi. Dinde zorlama yoktur. Doğruluk eğrilikten ayırt edilmiştir. Femen yakfur bit-tağut ve yu'min billah fakat istemseke bil urvetil vuska. Kim tağuta küfretse, yani onu görmezden gelse, onu inkar etse ve Allah'a iman etse fakat istemseke, o zaman e, tutunmuştur. Urvetil vuska, böyle bir urvetil vuska, sapsağlam kulp. Urve kulp demek, küpün kulbu gibi, sürahinin kulbu gibi. Vuska en sağlam olan kulba tutunmuştur. Şart bu. Kim tağuta küfreder ve Allah'a iman ederse o zaman en sağlam bir kulba tutunmuştur ki la infisame laha, o kulpta bir kopukluk yoktur. Vallahu semi'un alim. Allah çokça işiten, çokça bilendir. Allahu veliyyullezine amenu. Allah müminlerin velisidir. Onları karanlıklardan nura çıkarır. Kafirlerin velisi ise tağuttur. O da onları nurdan karanlıklara çıkarır. Ulaike ashabunlar hum fiha halidun. Onlar ateşin ashabıdırlar. Onlar orada sonsuzdurlar. Ayetler bunlar. Femen yakfur bit tağut ve yu'min billah fakat istemseke bil urvetil vuska. İşin bu kısmıyla alakalı. Kim tağuta küfreder ve Allah'a iman ederse sapsağlam bir kulba tutunmuştur. Ee, Biharül Envar'ın yirmi yedinci cildinde e, Fevaitül Keraciki'den getirmiş bu rivayeti. İmamlarımız aracılığıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki ya Ali, sen emirül mümininsin ve muttakil, imamül muttakin, yani emirül mümininsin, muttakilerin imamısın. Ya Ali, sen vasilerin seyyidisin ve nebilerin ilminin varisisin. Sıddıkların en hayırlısısın. Geçmiş olanlardan en üstün olan sensin. Ya Ali, sen alemlerdeki kadınların seyyidesinin eşisin ve mursellerin e, en hayırlı halifesi sensin. Ey Ali, sen müminlerin mevlasısın. Benden sonraki insanların üzerine hüccetsin.
Kim seni veli edinirse cennet ona vacip olur. Kim de sana düşmanlık ederse cehennem ona vacip olur. Şimdi böyle geliyor. Ya Ali vellezî ba'aseni bin nübüvveti ve istefani ala cemil beriyye. Ey Ali, beni nübüvvetle seçene andolsun ve bütün mahluk üzerine seçene andolsun ki bir kul abedallaha elfede amin. Bin yıl Allah'a ibadet etse bir kul, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öncesinde kasem ediyor, yemin ediyor ki işin tekiti açısından, önemini belirtmek açısından, beni gönderene andolsun, bir kul Allah'a bin yıl ibadet etse, Allah senin ve senin evlatlarından olan imamların velayetini kabul etmedikçe ondan ibadetlerini kabul etmez. Şart bu. Ve Allah senin ve evlatlarından olan imamların düşmanlarından teberri etmedikçe senin velayetini kabul etmiş de sayılmaz. Yani şart bu. Allah diyor ki bir kulun ibadetinin kabulü için önce Ali Aleyhisselam'ın velayetini kabul edecek, sonra da ondan gelen tek tek her bir imamın velayetini kabul edecek. Bir bir on dört masumun velayetini kabul edecek. Bu yetmiyor esasen, velayetini kabul etmesi yetmiyor. Ayrıca de her birinin bir bir düşmanlarından beraat edecek. Bunu yapmadığında bin yıl da geçse Allah onun ibadetini kabul etmez. Şart bu. İbadetin kabul şartı bu. Bizalik ahbereni Cebrail. Cebrail onu bana haber verdi ve dedi ki kim isterse iman etsin, kim isterse küfretsin. Zorlama yok. İsteyen istediğini seçebilir. Ayette gelen bu. Femen yekfur bit tağut ve yu'min billah. Kim tağuta küfreder, yani teberri eder ve Allah'a iman ederse, Allah'a imanın şartı esasen Aleyhisselam'a imandan geçiyor. O zaman sağlam bir kulba tutunmuştur ki o kulpta bir kopukluk yoktur. Rivayet böyle geliyor. Kopuk, yani kulp zincir halkası gibidir. Allah'tan bir bir imamlara, imamlar arasında bir kopukluk yok. Her bir imam ilmini diğer imamdan almaktadır ki en neticesinde iş Allah'a dayanmaktadır. İmamları seçen Allah'tır. Sağlam kulba tutunmanın şartı tağuta küfretmek ve Allah'a iman etmek. Yani Allah'a iman etmenin şartı Ali Muhammed Aleyhisselam velayetini kabul etmek. İkisi birbirini dengeleyen iki madde. Birisi birisi olmadan olmuyor. Allah'ın kaidesi bu. Tağuta küfret, onu inkar et ve iman et. Böyle olursa, böyle olmazsa bin yıl da geçse ibadetlerin kabul değil, hepsi heba olmuştur.
Diğer bir rivayet Şeyh Kule'den nakletmiş bunu. Ebu Yafur'dan. Ebu Abdullah Aleyhisselam'a dedim ki, insanların içine karışıyorum, insanların içli dışlı oluyorum. Onların halleri beni şaşırtıyor. Bazılarını görüyorum, sizi veli edinmiyorlar, falanı ve falanı veli ediniyorlar. Ama buna rağmen de emanete hıyanet yok, emanete hıyanet etmiyorlar, doğru konuşuyorlar, vefa ediyorlar. Sizi veli edinen bazılarını görüyorum. O haller onlarda yok, emanete vefa etmiyorlar, doğru konuşmuyorlar. Diğerlerine gördüğüm bazı o düzgün ameller, düzgün işler senin, sizi veli edinenlerde yok. İmam Aleyhisselam, Ebu Abdullah Aleyhisselam doğruldu yaslandığı yerden ve öfkeli bir şekilde bana yöneldi. Dedi ki, La dine limen danallah bi velayeti imamin cairin leyse minallah. Allah'ın atamadığı, tayin etmediği haksız bir imamın velayetiyle mütedeyyin olan, Allah'a yaklaşan bir kimsenin dini yoktur. Allah'ın atadığı adil imamın velayetiyle mütedeyyin olan, ona yaklaşanın dini, ona da bir ayıplama yoktur. Dedim ki onların dini yoktur, bunların da ayıplanması mı yoktur? Yani muhaliflerden takvalı olanların dini yoktur. Bu taraftan ise imamın taraftarlarından günahkar olanlara da ayıplama yoktur. İmam böyle söyledi özetle. Dedi ki evet, onların dini yoktur, bunda da ayıplama yoktur. İşitmiyor musun? Allah Azze ve Celle diyor ki, İmam bu ayeti okudu. Allahu veliyyüllezine amenu yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur. Allah müminlerin velisidir. Onları karanlıklardan nura çıkartır. İmam dedi ki kastettiği zulümat-ı zunub, günahların karanlıklarından ila nurit tevbe vel mağfire, tövbe nuruna, mağfiret, bağışlanma nuruna neyle? Onların velayetiyle, Allah'ın tayin etmiş olduğu imamın velayetiyle Allah mümini günahların karanlıklarından tövbenin ve bağışlamanın nuruna çıkartır. İmam devam etti. O küfredenler, onların velileri tağuttur. Yuhricuhum minen nur ila zulümat. Onlar da onları nurdan karanlıklara çıkardır. Ondan da kastettiği, onlar İslam'ın nurundaydılar. Zahiren İslam'dılar bunlar. Bir nurdu bu İslam. Ee, Allah'ın tayin etmediği, Allah Azze ve Celle'nin tayin etmediği imamı veli edindiklerinde, o veli edindikleri onları İslam'ın nurundan, küfrün karanlıklarına çıkardı. Ve bu sebeple de küf, kafirlerle beraber cehennemde olmayı hak ettiler. Onlar cehennem, onlar ateşin ashabıdırlar ve onlar orada sonsuzdurlar. Ayet bu. Ee, Allah biz nasıl karanlıklardan nura çıkartıyor? Burada bir örneği var. Şimdi Ahzab suresinin kırk üçüncü ayeti. <clears throat> Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu liyuhricukum liyuhricakum minez-zulümati ilen-nur. Odur sizi karanlıklardan nura çıkar, çıkmanız için meleklerle beraber size salat eden ve kânel bil mu'minin rahîmâ. Allah müminlere çokça rahmetlidir, rahmet sahibidir müminlere son derece merhametlidir. Odur size salat eden ki meleklerle beraber sizi karanlıklardan minez zulümati ilen nur, Ayet-el Kürsi'de gelen ayetin aynısı. Allah ki müminlerin velisidir, onları karanlıklardan nura çıkartır. Burada da değişik bir tarzda Allah size salat etmektedir ki bu salat neticesinde meleklerle beraber salat eder. Siz karanlıklardan nura çıkartın. Çünkü Allah müminlere son derece şefkatlidir. İmam Aleyhisselam böyle getirdi. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. İshak'a diyor ki ya İshak İbni Ferruh, kim Muhammed ve Ali Muhammed'e on sefer salat etse, Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed, bunu on sefer tekrarlasa, Allah ve melekleri yüz salat ederler o kula. Kim Muhammed ve Ali Muhammed'e yüz tane salat etse, Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed, Allah'la melekleri bin salat ederler o kula. İşitmiyor musun? Allah Azze ve Celle diyor ki Huvellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu, odur size salat eden ve melekleri, liyuhricakum minez-zulümat ilen nur. Niçin? Sizi karanlıklardan nura çıkarmak için, günahların karanlığından tövbenin nuruna, tövbeyi gerçekleştiren şey, bağışlanmayı gerçekleştiren şey Ali Muhammed aleyhisselama salat etmemiz. Ve kâne bil mu'minin rahima, ki Allah müminlere çok rahmetlidir, rahmet sahibidir. Bunun başka bir örneği yok. Biz bir iş yaptığımızdaki Allah da aynısıyla bize muamele etmesinde başka bir örneği yok. Biz salat ettiğimizde Ali Muhammed'e Allah da kendisi bize salat ediyor. Bu şekil ki Allah bizi karanlıklardan nura çıkarsın. Çünkü velimiz Allah bizi günahların karanlığında bırakmıyor. İş adım atalım. Sen on salat ettiğinde o sana yüz salat ediyor. Niçin? Sen karanlıklarda kalma. Tövbe nuruna, iman nuruna çıkasın diye. Diğer bir rivayet Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan bu ayeti okudu. Fakat istemseke bil urvetil vuska, birinci kaide, kim tağuta küfreder ve Allah'a iman ederse sapasağlam bir kulpa tutunmuştur. Dedi ki o kulp Allah'a imandır. Vahdehu la şerike leh, yani ortağı olmayan Allah'a imandır. Allah'a iman etmiştir bu şekilde. O sapasağlam bir kulptur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyh'den Abdullah İbni Abbas'tan geliyor bu rivayet. Men ahabbe en yetemessek bil urvetil vuska. Kim o, o sapsağlam kulba tutunmak isterse öyle ki o, o kulpta bir kırıklık yoktur. Aslından kopuk değildir o kulp. Fel lestemsik bi velayeti ahi. Benim kardeşim Vasim Ali İbni Ebi Talib'in velayetine tutunsun. O velayette bir kopukluk yok. Çünkü onun velayeti Allah'ın velayeti, bir bütün, kopukluk yok. Fe innehu la yuhlik men ahabbe. Çünkü o kendisini seveni asla helak etmez. Kendisini veli edineni asla helak etmez. Ve ona buğz eden, ona düşmanlık eden de asla kurtulmaz. Her kim sapasağlam kulba tutunmak istiyorsa ki o kulp vahdehu la şerike leh'tir, böyle geliyor. Allah'a imandır ki vahdehu la şerike leh, ortağı olmayan Allah'a imanın şartı bu. O da Aleyhisselam'ın velayetidir. Ali Muhammed Aleyhisselam'ın velayetiyle Allah'ın velayeti bir velayettir. Kopukluk yok. Diğer rivayet. Uzun bir hutbenin içinden Ebu Abdullah Aleyhisselam hutbe okudu. Uzun bir hutbe. İçinden bir parça getirmiş burada. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi geçip gittiğinde ümmetin içinde Allah'ın kitabı ve vasisi Ali ibn Ebi Talib Aleyhisselam'ı bıraktığı Emirül Müminindir. O Emirül Müminindir. Ve İmamül Muttakin, takvalıların imamıdır. Ve Hablullahil Metin, Allah'ın sağlam, yani kopmaz sağlam ipidir ki ayette geliyor. Allah'ın ipi de sımsıkı sarılın. O ipi, o ip odur. Ve urvetel vıska ki o sapasağlam koptu, bir kopukluk yok. <clears throat> Bu meseleden maksat müminlerin emiri, muttakilerin imamı, Allah'ın kopmayan sağlam ipi ve o sapasağlam kulp, o Ali aleyhisselam'dır. Bunu bir hutbenin içinde imam belirtti ki bunlardan bir sürü var rivayetlerimizde. Tekrardan Ebu Abdullah aleyhisselam da bu ayeti okudu. Allah müminlerin velisidir. Onları karanlıklardan nura çıkartır. İmam dedi ki nur, Allah'ın nura çıkartması, karanlıklardan çıkarttığı nur, o Ali Muhammed aleyhisselam'dır salavatullah aleyhim. Allah'ın karanlıktan, müminleri karanlıktan nura çıkartması, yani onlara imamını tanıtması, Ali Muhammed aleyhisselam velayetlerine, velayetine girmeleridir. Zulümat ise karanlıklar onların düşmanlarıdır. Karanlık düşmanlarıdır.
Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan dedi ki Ebu Abdullah Aleyhisselam, Allah Tebareke ve Teala diyor ki لَاُعَذِّبَنَّ كُلِّ رَعِيَةٍ دَانَتْ بِإِمَامٍ لَيْسَ مِنَ اللّٰهِ. Kesinlikle ve kesinlikle azap edeceğim o kimselere ki bir kimsenin riayeti altındadırlar. O kimse Allah'ın tayin etmiş, tayin etmemiş olduğu bir kimsenin imameti altında, riayeti altında olan kimseye kesinlikle ve kesinlikle azap edeceğim. Hatta e, takvalı da olsa, salih amel işlemiş de olsa, ne yaparsa yapsın, ne kadar takvalı olursa olsun, bin yılda ibadet etse bu şekilde, لَاُعَذِّبَنَّ tekitten geliyor, ona azap edeceğim. Çünkü Allah'ın tayin etmiş olduğu imamın riayetinde değil. Ve le'agfirenne, kesinlikle ve kesinlikle bağışlayacağım. Yani imam, Allah'ın tayin etmiş olduğu imamın imametine inanan, onunla Allah'a yakınlaşan, mütedeyyin olan kimseyi de bağışlayacağım. O inkânet riayeti fi'amaliha seyye, ve onun amellerinde kötülük olsa dahi, kötülük olsa dahi. Dedim ki, Ravi diyor ki, dedim ki bunları bağışlayacak, bunları azap edecek, iyi amel edenleri azaplandıracak ama kötü amel edenleri bağışlayacak. Böyle mi? Dedi ki evet. Allah diyor ki Allah müminlerin velisidir. Yuhricuhum minez-zulümati ilen-nur. Allah müminlerin velisidir. Velisini karanlıklarda bırakmaz. Onları nura çıkartır. Ali Muhammed'in Aleyhisselam'ın nuruna. Dedi ki, sonra İmam Aleyhisselam, Emirül Müminin Aleyhisselam'ın düşmanları onlar cehennemde sonsuzdurlar. İsterse dinlerinde son derece takvalı olsunlar, zühd, zahid olsunlar ve ibadet ehli olsunlar. Ali Aleyhisselam'a iman edenler, o müminler ise onlar da cennette sonsuzdurlar. İsterler. Yani Allah bunu tabii ki tasvip etmiyor, olmasını istemiyor. Ee, böyle de olsa, o, yani amelleri diğerlerinin amelinin zıddına olsa dahi Allah da onları bağışlayacak. Salavat etme şartıyla getirdi bu ayette. Yani itaat etme şartıyla itaat ettiğinde o müminlere çok rahimli, rahmetli ve onları da sonsuz cennetlere yerleştirecek. Böyle gelmiş İbn Şehr Aşıp'tan, Bakır Aleyhisselam'dan. وَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا, o küfredenler ayette gelen. <clears throat> İmam dedi ki, yani Ali İbni Ebi Talib Aleyhisselam'ın velayetine küfredenler, inkar edenler, اَوْلِيَاؤُهُمُ tağut, onların velisi tağuttur.
Ki imamın velayetini inkar ediyorlar. İmam dedi ki bu tağut meselesi onun düşmanları hakkında indi. Her kim onlara tabi olsa nurdan çıkarır onları. Nurdan çıkarır karanlıklara doğru. Nur Ali Aleyhisselam'ın velayetidir. Böylelikle de düşmanlarının velayetine sokar. Diğer bir ayette böyle geliyor. O tağutlar Ali Muhammed Aleyhisselam'ın hakkını gasp edenlerdir. Her kim o gasıpların velayetine girse, onlara tabi olsa, onlar da onları Ali Muhammed Aleyhisselam'ın nurundan karanlıklara çıkartır. Ayetel Kürsi'nin faziletiyle alakalı bir bab açmış Seyyid Haşim burada. Çok rivayet var Ayetel Kürsi ile alakalı. Birincisi böyle gelmiş. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. Allah Azze ve Celle bu ayetleri arza indirmek istedi. Onlar arşa asıldılar ve dediler ki ey Rabbimiz, bizi hatalar ve günahlar yurduna mı indiriyorsun? Ehline mi indiriyorsun? Allah Azze ve Celle onlara vahyetti. İzzetime ve celalime andolsun. Ee, Ali Muhammed'in Aleyhisselam'ın şialarından kim sizi okursa, sizi söylerse her farz salatın akabininde her gün illa nazartu ileyhi bi ayni el meknune fi kulli yevm seb'ine merre. Her kim sizi farz salatların ardından okursa her gün ben onlara gizli gözümle yetmiş sefer bakacağım. Normalde Allah işlerini aracılar eliyle hallediyor, yapıyor. Melekler aracılığıyla kitabını böyle yazıyor. Yağmuru böyle indiriyor, bazı şeyleri böyle e, yürütüyor. Burada kendisi üstleniyor bu işi. Hiç kimsenin haberi yok. Ona kendi gözüyle, rahmet gözüyle günde yetmiş sefer bakacağını söylüyor. Onun yetmiş hacetini, ihtiyacını yerine getireceğim için, yani ne kadar günahkar olursa olsun, kendisinde bulunan günahlara rağmen bunlara amel ettiğinde yerine getireceğim. Onlar nedir? İmam böyle söyledi. Arşa asılan o ayetler. Ummul Kitap Fatiha Suresi. Ve şehidallah la ilahe illahu. Bu e, Ali İmran'ın on sekizinci ayeti. Sonra Ayetel Kursi ve Ayetel Mulk. Bu da Ali İmran'ın yirmi altı ve yirmi yedinci ayettir. Yani Fatiha Suresi, Ayetel Kursi, Ali İmran'dan da on sekiz, yirmi altı ve yirmi yedinci ayetler. Bunlar arşta asılıydılar. Allah dedi ki sizi arş, arza indireceğim, inin aşağıya. Bunlar çekindiler. Allah dedi ki her kim sizi okusa her farz salatın ardından günde yetmiş sefer gizli gözümle ben onlara bakacağım ve onların yetmiş hacetlerini yerine getireceğim.
Ma fihi minel maasi. Onlar, onlarda olan günahlara rağmen, ne günahları varsa buna rağmen ben onlara bu şekilde davranacağım diye kendine kasem etti, yemin etti, ant içti Allah. Diğeri de böyle geliyor şimdi. Ebu Abdullah Aleyhisselam'dan. <clears throat> Her şeyin bir zirvesi vardır. Kur'an'ın zirvesi de zirvesi Ayetül Kursi'dir. Kim Ayetel Kursi'yi okusa Allah ondan bin mekruh, yani beğenilmeyen bir şeyleri def eder. Hem dünyanın mekruhları hem de ahiretin mekruhları. Dünyanın mekruhlarının en basiti fakirliktir. Ahiretin mekruhlarının en basiti kabir azabıdır. Her kim İmamın bu emrine itaat ederek Ayetel Kursi'yi okusa düzenli bir şekilde ahirette başına gelecek olan kabir azabını Allah ondan def eder. İmam dedi ki ben ise ve inni le esta'inu biha ala suudi lid-derece. Ben ise derecemin yükselmesi için okuyorum. İmam burada bize bir anahtar veriyor. Ee, elbette ki mekruhlar def olması güzel bir şey ama siz bunu derecenizin artması için okuyun. İmam böyle söyledi ki ben derecemin yükselmesi için okuyorum. Ayetel Kursi Kur'an'ın zirvesidir. Dereceniz yükselsin diye okuyun. Diğer bir rivayet Umame'den geliyor. Ali İbni Ebi Talib Aleyhisselam işittim, dedi ki ben bir adamı yani olgun görmem, şöyle görmem. Ee, aklı İslam'ı idrak etmiştir. İslam, İslam'a girmiştir, idrak etmiştir. Fakat gece boyunca bunu okumadan uyumuştur. Onu ben olgun görmem, böyle söyleyeyim. Dedim ki nedir o? İmam Aleyhisselam Ayetel Kursi'yi okudu. Dedi ki sonrasında onda ne olduğunu bilseydiniz, onda ne olduğunu bilseydiniz, onun ne olduğunu bilseydiniz, onu asla terk etmezdiniz, haline bırakmazdınız. Yani Ayetel Kursi'ye özen gösterirdiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi dedi ki, bana Ayetel Kursi verildi min kunu kenzi tahtil arş. Arşın altındaki hazinelerden verildi bu Ayetel Kursi. Benden önceki hiçbir nebiye Ayetel Kursi verilmedi. Aleyhisselam diyor ki, ben bu sözünü işittiğimden beri Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhinin Ayetel Kursi'yi okumadan uyumadım. Bunu okumadan asla uyumadım ki bu arşın altından bir hazinedir. Umame diyor ki ben de imamın sözünü işittiğimden beri Ayetel Kursi'yi okumadan asla uyumadım ki imamlarımız oldukça tavsiye etmişler. Her salatın ardından ve uyumadan Ayetel Kursi okumanın fazileti çok büyük.
Nimetlerin en üstünü, velayet nimetiyle bizi şereflendirip hayvanlık çukurundan insanlık seviyesine çıkaran Allah'a hamdolsun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed ve accil faracahum ve la'ane adaahum.